Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Ben yeni katıldım. 6 yaşındayım. 6 yaşındayım. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi böyle bir oyun var karşımızda. Arabalı para biriktire biriktire araba alıyorsunuz ve arabalarınızı yükseltiyorsunuz. Öyle bir oyun. Ve bu arada çok iyi bir oyun. Ben birinci defa oynadım ve bayıldım arkadaşlar. Çok daha hızlı gitmek istemiyorum. Bir böyle bir şey olur. Ve korktuğum başıma geldi. İstemiyorum. 5600 yapacaktı o paramız. Tamam. Tamam. Şimdi tekerleri yükseltelim. Bir de bunu oyuna girelim yine. Başladık. Arkadaşlar burada en önemli şey teker. Tekerler hızlı gitmesi ve yavaş gitmesini ayarlıyor. Ve arkadaşlar atları çok önemli. 75.000 olunca ben şey yapacağım. Yeni bir araba alacağım. 515 geldi buradan da. 560 geldi. Olmaz. 635 var burada. Toplayamadım. Yapalım. 14.660 para topladım. Yükseltelim. Şuraları yükseltelim. Ve yine oyuna girelim. Benzinleri ayarım.
Elmas. 235 tane var. 410. 440 tane, 640 tane vardı. Burada 520 var. Şurada ise 565 var. 635. Korktuğum başıma geldi. 6000. Hayır. Kaç param oldu? Şunları basayım hemen. Video gel. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.
Çok az oldu.